Merhaba, ben Kadir Kök. Korkusuz Korkak filmindeki Gerzek Hamdi, Lüleburgaz Kırklareli'de 1 Ocak 1939 tarihinde dünyaya geldim. Dünyayı Kurtaran Adam, Behçet Cezayir gibi filmlerde yer aldım genellikle, dayak yiyen adam rolü ile filmlerde yer aldım. Yeşilçam'ın emektar oyuncularından biriydim, filmlerde iyi dayak yiyen, birçok filmde figüran rollerinde yer alan, kötü adam rollerinin ve tabii ki Yeşilçam'ın olmazsa olmazlardandım. Cüneyt Arkın'ın kavga ekibindeydim. Kalıbım epey gösterişli olduğu için genelde filmlerde, mafya babasının bizzat korumalığını veya birincil fedailiğini yapıyordum. Türk sinemasında yüzlerce filmde rol aldım. İzleyicinin aklında Kemal Sunal'ın başrolünü oynadığı Korkusuz Korkak filmindeki Gerzek Hamdi karakteriyle hafızalarda yer edindim. 30 Nisan 2022'de kalp yetmezliği nedeniyle tedavi gördüğüm İstanbul'daki bir hastanede 83 yaşında vefat ettim. Cenazem uzun yıllardır ikamet ettiğim Gebze, Kocaeli'de defnedildi. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.